Nasıl oldu bu? Ne dönüyor burada? Sana ne oldu Hande? Ne geldi başına? Kadir.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Neredesin Kadir?
Zehra.
Kadir.
Aç şunu ya. Allah. Zehra. İyi misin? İyi misin? Ha?
Yalancı.
Ne oldu şimdi ya? Ya tamam dur. Şş. Zehra. Bak bana bak.
Pisliksin, pisliksin, pisliksin. Gelmedin yine, tek başıma bıraktın beni. Aptalım çünkü sana inanıyorum ben. Aptal olduğum için inanıyorum sana.
Ya bir dur ya. Bir sakin ol. Benim başıma neler geldi sen biliyor musun?
Dinlemeyeceğim. Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Yalan söyleyeceksin yine bana.
Tamam bana inanmıyorsan şu yüzümün gözümün haline bak. Ha?
Ya benim başıma neler geldi? Sen biliyor musun sen gelmediğini? Biliyor musun sen?
Tamam, sus. Tamam, sus. Tamam duyacaklar şimdi, sakin ol.
Olmayacağım, sakin ol. Delireceğim ben burada. Delireceğim, anlıyor musun beni? Delireceğim, kafayı yiyeceğim. Bir dakika. Test yaptılar bana.
Ne yaptılar?
DNA testi yaptılar. Hande çıktım ben. Bir şey oluyor, bir şey dönüyor burada. Anlıyor musun? Ben Hande değilim diyorum. Bana herkes Hande'sin diyor. Hande'ymişim ben, öyleymişim. Herkes. Polise gittim, anlattım her şeyi.
Polise gittin. Kafayı mı yedin sen? Ha? Kafayı mı yedin? Ha, içeri mi girmek istiyorsun? Ne anlattın onlara?
Annem için gittim, annem için. Mesaj geldi bana. Sen sandım Sultanahmet'e git dedi. Sen oradasın diye gittim. Annem çıktı karşıma sonra. Abimle babam geldi. Kaçtım oradan, annem tek başına kaldı. Bir şey olacak kadına. Bir şey yapacaklar.
Mesaj mı? Ne mesajı ya?
İşte ben de onu diyorum. Ne mesajı bu? Kim attı o mesajı? Ne oluyor? Bir şey dönüyor burada. Bir şey dönüyor. Anlamıyorum.
Ana.
Hala? Halacığım?
Nur, ha. Ne oldu?
Ağlıyor musun sen? Ağlıyorsun işte, ağlıyorsun. Yoksa defterini bulamadın diye mi ağlıyorsun?
Ne defteri?
Günlüğün hala, günlüğün. Hani parkenin altına saklamışsın ya. Unuttun mu? Ben de o. Benim normalde buraya girmem yasaktı. Ama ben girdim işte. Sakladığın yerde defterini bulup aldım. Kızmadın değil mi? Eğer kimseye söylemeyeceğine söz verirsen ben de sana defterini geri getiririm.
Tamam git getir.
Ama ilk önce söz ver babama söylemeyeceğine.
Söz.
Tamam o zaman.
Tamam Nur, tamam gel. İyiyim ben. Nasıl kalayım ben burada? Nasıl kalacağım burada? Görmüyor musun?
Ne demek nasıl kalacağım burada? Otur bakayım şuraya. Ne demek kalamam burada ya? Kalmalısın ama işte.
Sen beni dinlemiyor musun? Hı? Burada bir şeyler oluyor diyorum. Duymuyor musun beni sen? Annem diyorum, annemi kurtarmam lazım diyorum.
Ya bak burada ne dönüyorsa dönüyor. Ama şu an burada kalmam belli ki onların işine geliyor. Hem şu an senin için en güvenli yer burası. Anladın mı? Hem gitsen nereye gideceksin? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz bana bir söyle. Annenin yerini biliyor muyuz? Nasıl bulacağız onu?
Ama yani ben...
Ya aması falan yok bunun. Ne aması? Senin için en güvenli yer burası ya. Burada kalman lazım. Hem annen için kalmalısın, anlamıyor musun? Hem sen burada kal ki benim kafam rahat etsin. Rahat rahat anneni bulabileyim. Değil mi?
Bulabilecek misin annem?
Ya bulacağım söz. Gerçekten bulacağım. Bak sen burada rahat rahat kal. Benim kafam da rahat etsin. Ne olduğunu ne bittiğini araştırayım. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Anladın? Tamam. Güzel gözlüm. Şu telefon diyordun, mesaj geldi diyordun ya. O numarayı versene bana. Ben yeni numaramı alır almaz sana mesaj atarım, tamam mı?
Hı. Bak.
Bir kalem kağıt ver bana. Şunu aç. Telefonun da sessizliği olsun. Ne olur ne olmaz. Hem bak.
Güzel gözlüm. Bir tanem. Bak birkaç gün daha. Birkaç gün daha sabret. Her şey yoluna girecek, tamam? Merak etme. Birkaç gün daha sadece. Anlaştık. Gel bakayım buraya.
Dikkat edin.
Tamam. Kapat sen burayı.
Tamam. Daha dikkat et.
Kapat, kapat, bir şey olmaz.